on beşinci soru. Eşitliği sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tan arc tanjant x bölü üçe ben alfa diyorum. Arc tanjant üç bölü x'e de beta diyorum. Şimdi bir dik üçgen çiziyorum. Açılarımı yerleştirmek için. Bir alfa açısı aldım. Tanjantı x bölü üçmüş. Karşısı x, komşusu üç oldu o zaman. Ve bir beta açım varmış. Karşısı üç birimmiş, komşusu da x birimmiş. O zaman bu beta açısı da buradadır. Yani baktığımızda biz alfa ve beta'nın toplamının doksan derece olduğunu görebiliriz. O zaman ben burada alfa yerine doksan eksi beta yazıyorum. Yani bu eşitlikte buraya alfa demiştik. Artık buraya doksan eksi beta diyorum. Eksi beta eşittir arc tanjant x bölü sekiz. doksan eksi iki beta eşittir arc tanjant x bölü sekiz. Daha sonra her iki tarafa da tanjant yazıyorum. Tanjantla arc tanjant birbirini götürdü. Son durumda tanjant doksan eksi iki beta x bölü sekize eşit oldu. Tanjant doksan eksi iki beta da kotanjant iki beta'ya eşittir. Yani kotanjant iki beta değerim x bölü sekize eşit oldu. Şimdi kotanjant iki beta'yı ben bir bölü tanjant iki beta'ya göre açıyorum. Bu açılıma göre pay kısmında bir eksi tan kare beta olacak bölü payda da iki çarpı tanjant beta olacak. Yani tanjantın yarım açı formülünün çarpma işlemine göre tersini aldım. Eşittir x bölü sekiz diyorum. Şimdi bana tanjant beta gerekir. Beta değeri gerekiyor. Ondan sonra soruyu kolayca yapabilirim. Tanjant beta değerine baktığımda buradan üç bölü x olduğunu görüyorum. O zaman bir eksi tanjant kare beta diyor. Yani dokuz bölü x kare yazdım. üç bölü x'in karesini alıp bölü iki çarpı tanjant beta. Tanjant beta üç bölü x olduğu için burası altı bölü x oldu. Eşittir x bölü sekiz dedim. Şimdi bu paydadaki altı bölü x'i sağ tarafa çarpı olarak attım. altı bölü x olarak. Burası gitti. X'ler birbirini götürdü. Bir de burada paydayı düzenliyorum. Paydayı düzenlediğim zaman x kare eksi dokuz bölü x kare geldi. Bu üç bölü dörde eşitmiş. altı ile de sekizi sadeleştirdim. Şimdi buradan artık x değerini bulabiliriz. İçler dışlar yapıyorum. üç x kare eşittir dört x kare eksi otuz altı. üç x kareyi sağ tarafa, eksi otuz altıyı sol tarafa attım. X kare eşittir otuz altı. X buradan altı geldi. Cevabımız E şıkkı.